Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hasan Hayatı dokuzuncu bölümle karşınızdayız. Semih yine dükkan etmemiş. Gider misin lütfen? Repliğe uyalım hadi. Replik yazmıştık da e, videodan önce ben ayarlıyorum hepsini. Güzel mi arkadaşlar? Ben çok bağlıyorum bu, bu arabaya ya. O yüzden seçtim. Bir de neydi? Kurtlar Vadisi'ndeki neydi? Polat Alemdar'ın arabası da. Neyse videoya geçelim. Ah, uyandım yine. Uf.
Alo.
Efendim kanka.
Kanka. Acil dükkana gelmem lazım.
Tamam kanka. Uf. Araba kalsın bugün burada. Kalabalık olursa şey olsun.
Kanka.
Kanka gelip beni alır mısın?
Tamam da kanka bugün şey var.
Ne? Çok kalabalık değil
Senin hani hem çok kalabalık, hani senin o yeşil ev vardı ya.
mi? Hı?
He, ben de yanındaki evdeki daireyi aldım.
Vay be. He, ben de burayı alayım olması. Ne?
Mavi ev var ya.
Tamam.
Orada oturuyorum ben.
Ha tamam. Ben de diyorum akşam akşam niye dolaşıyorsun? Kanka beni dükkana götür. Hadi gidelim dükkana.
Kanka biz farklı yere mi geldik?
Çok yorucuydu da.
Kanka ikimiz de çok yorulduk.
Efendim.
Biliyorum ama bak şurada bir B M W var.
Evet kırmızı.
Uğraştım uğraştım. Yapamadım. Sen yapmayı bir baksana. Ben eve gideceğim. Sen yapabilir misin kanka sorun?
Tamam yaparım kanka. Sorun yok. Ee, kanka bir de e, bittiğinde arasam gelip alsan, biliyorsun bugün kalabalık olur diye arabamı getirmedim.
Tamam.
Hadi kanka.
Hadi bay bay. Alırım ben seni.
Görüşürüz.
Ara.
Tamam. Uy lan drift ha. Uy bu arabanın içinde efsane oturuyor. Bak çık. Öndeki ışıklar da kırmızı. Dur lan ops. Arabayı tamir edeyim. Kaputu açayım, tamir edeyim dedi. Of motor işi bitti. Çok zor lan B M W şeyi gel şey o malzemeden yokmuş, gelmesini bekledim. Kaportası da bitti. Alo kanka.
Alo.
Kanka araba bitti. Ee, sahibini çağır gelsin alsın.
Tamam kanka hemen arayayım. Dur kapatayım.
Ha. Oğlum araba da çok iyi. Neyse. Kan- kanka gel sen beni al. Olur mu?
Olur kanka olur.
Ee, tamam burada koymu- koydum.
Bekle kanka geliyorum.
Adam şey.
Of geldik. Of, bir kanka sen uyuyorsan uyu, ben arabamda şey diyeceğim, gezeceğim, tozacağım. Tamam, görüşürüz.
Tamam kanka, kafana göre şey yap. Ben de arabama bak.
Bay bay. Ha böyle hop diye çok iyi döndüm de benzini sonra alacağım. Yani birazdan alacağım ama buradan almayacağım. Buradakiler çok kazık satir ve de kaçak benzin. Alışveriş yapayım buradan. Buradakinin önünden alırım belki. Bak hop balasına. Oy.
Uy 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 uy.
Abi böyle geleyim. Nereden giriliyordu burada da ya. Oğlum. Bir çakmışam. Hadi tak tak. Şap şap. İndim aşağı. Alışverişimi yapayım. Um, sonuncu poşeti de bagaja koydum. Bineyim gideyim eve. Benzin de alayım. Ama çok hızlı. Yarış mı yapsak kankamla? Peugeot versus B M W. Lan ben niye buraya giriyorum? Benzin alacağım. Hadi hadi be. Bak.
Alo.
Efendim kanka.
Kanka ben yeni araba mı alsam ya? Sana bir sorayım.
Olur. Yarın e, satalım. Yarın satalım kanka.
Kanka.
Ona göre ayarla. Tamam mı?
Tamam, yarın kanka satarız.
Tamam kanka. Ben de eve gideyim. Hoppala, görüyor musun? Satacağını bunu. Hele pati çekiyor. Patiye bak, patiye. O gaza bassa var ya. Neyse. Arkadaşlar Hasan'ın hayatı bugün kısa oldu biliyorum ama e, ufacık bir nedenlerden dolayı e, kısa yapmak zorunda kaldık. Neyse, bu Hasan'ın hayatı dokuzuncu bölümde bu böyle olsun. Görüşürüz. Bye bye.
Kapat.